Selamünaleyküm değerli dostlar. Sağ olsun Fatih abimiz bizi boş çevirmedi. Kapısından abi yakınlaşabilirsen şöyle biraz. Bu kümesten de bakın sahipleniyoruz. Değerlendiren burayı gerçekten kazansın. Yakında YouTube'da yayınımız var. Ciddi kapı yakalayan gerçeğe sahip olur. Abi bize vereceğin kuşlarla koya koya göster. Bana verebilirsin abim oradan. Şu şekilde bakın arkadaşlar, yakalayan kazanıyor. Dediğimiz gibi.
Uçan kuşumuz.
Uçan kuşumuz gök dişi. Bir. Gücümüzün yettiği kadarına sahip olduk.
Dumanlı kirli erkek.
Dumanlı kirli erkeğimiz.
Uçan boz dişi.
Uçan boz dişimiz.
Beyazlardan çıkma gökbenekli.
Beyazlardan çıkma gökbenekli.
Bir tane damızlık.
Bir de güzel boz dumanlı kirli damızlığımız.
Bu da beyazlardan çıkma aynı.
Dumanlı. Beyazlardan çıkma, doğru değil mi abi?
Aynen, bunlar kardeş zaten.
Allah razı olsun abi.